Sizlerle birlikte Tom ve ailesine bakacağız. Yani arkadaşlarına.
11B'deki Fırat mı?
Ben acıkmış. Arkadaşlar almadığım şöyle bir oyuncu var. Onu da aldığımda çok güzel olacak.
Anlaştık. Kızlar.
Şöyle. Şunların hepsini topla. Seni bunun adı
İşte ben içinizden biri.
arkadaşlar Angela acıkmış.
Her hatırada olan, görülmeyen, sevilmeyen, ismi hep unutulan. Uzun çorapla hatırlanan, sessiz.
Arkadaşlar Angela doymuş.
İşte benim efendim ben.
Tom bir şey yok. Angela da. Arkadaşlar hepsine aynı kıyafeti giydirdim. Çünkü sorun olmasın diye.
Kızın yanındaki çirkin kız, güzel kızın yanındaki çirkin kız. Ay Serkan ya, o kahvecide bardağın üstüne adını Zeka'yı yazdırdın ya. <laughs> Çılgınsın.
Vardır öyle yaramazlıklarım. Bazen de içiyormuş gibi yapıyorum ama içmiyorum. Sonuçta bir kere geliyoruz bu hayata, öyle değil mi? Biraz cesur olmak lazım.
Ya serseri.
Bu akşam bana gelsene. Gidip alırız.
Ya Serkan, hayır olmaz biliyorsun. Yani daha ikinci aşamaya geçmedim. Ben yavaş ve romantik olmasını istiyorum.
Abone olmayı. Arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi 2 dakika arayla.
Ne oynuyorum?
Şimdi benle Tom'u konuşturuyoruz. Angela ay. Arkadaşlar tek Angela yalnız kaldı. Arkadaşlar yeni birisi geliyor. Son karakter. Arkadaşlar bu bölüme özel son karakteri de getirdim. Sonraki bölümlerde abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi tokat oyunu oynayacağız. Zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Arkadaşlar kaybeden Şey olacak. Zıpla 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 zıpla. Arkadaşlar Tom düştü. Olamaz olamaz olamaz. Kimse kazanamadı. Şimdi su balonu oynuyoruz.
Ne yaptınız, ödevi yaptınız mı? Sen parmağım ağrıdı. Ben bilmiyorum. Peki bir şey soracağım. 07 uçlu kalemi olan var mı?
Yok 09 var, vereyim de yontarsın.
Arkadaşlar patlayacak patlayacak.
Bu aşkın ızdırabını izlediniz mi? Çok iyi diziydi. Yerli dizi sevmiyorum. Neden? Yersiz uzun tatlım. Aa Serkan'a
Ha! Arkadaşlar şimdi şey.
Oğlak Burcu olan var mı?
Yok kuzu var.
Arkadaşlar ne gelecek? Oley, şekerler düştü.
2 dakika sonra ders düşüyor. Hoca gelmedi.
Düşünce nereye gidiyoruz? Düşerse bakarız.
Düşüyor mu böyle? Ya ay bu kız beni öldürecek ya. <laughs> Kızlar.
Arkadaşlar yeni olanla oynayacağız şimdi. Şey buralar uzun olabilir. Ay böyle.
Günaydın çocuklar, gülünecek bir şey mi var? Söyleyin oğlum, biz de gülelim. Şşş. Siz arkadaki dörtlü, üçlü, çiftli, tekli, çıkarın kağıtları.
Arkadaşlar burada 5 kişi oturmuyor normalde.
Seviyorum bazen. Bak vereceğim, anlamayan varsa sorsun. Hadi bakalım sınavda görürüm ben sizi.
Arkadaşlar şimdi bunları konuşturacağım.
Oğlum uyuma sen beni dinlemen yasaktır. Arkadaşlar
Angela ile uyutacağım.
Burası bingonun ahırı mı?
Niye? Niye derseniz
Gelsin çocuğu. Az önce ne dedim ben size? Küçük harflerle
şimdi arkadaşlar şunların hepsinin ihtiyaçlarını yaptıralım.
Harfler yasak. Baba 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 kimi diyorum oğlum? Biçirim fırlatıyorum. Öğrenin diye anlatıyorum oğlum ben bunları. Hoca değil öğretmen. Parmakları göreyim. O kadar kaldırma oğlum. Gözüne sokacağına kalsın. Dinle sus. Deve cüce otur sıfır. En kötü sınıf. Hadi bakayım kaç dakika kaldı oğlum. Hayvan evladım.
Arkadaşlar şimdi ben bunları uyutmayı planlıyorum.
Burası bingonun ahırı mı? Verin gelsin çocuğu. Az önce ne dedim ben size?
Sizi ayıracağım. Arkadaşlar tek benim en sevdiğim karakter. Beni en rahat yere oturttum çünkü en sevdiğim karakter. Bu bölüm 6 dakika sürecektir. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Angela uyandı, tekrar uyutalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biraz sonra videomuz bitecek.
Yaptın mı videonu?
Arkadaşlar şimdi etrafı topluyorum. Yeni karakterimizin tuvaleti gelmiş. Hemen yaptıralım. Diğer karakterlerin de ne istediğini yaptıktan sonra tüm karakterler uyandıktan sonra bunları arkadaşlar şimdi diğer karakterlerimize bakalım. Şunu al. Seni banyoya atalım. Banyoda mutlu ol. Gel. Arkadaşlar yemeğim yok. Çünkü param yok. Paranın hepsini harcadım. Şimdi benle bir geziye çıkmak istiyorum. Ama yetersiz şeyim var. Angela'ya yemek veremeyeceğim. O yüzden reklamı izleyeceğiz. Reklam bittikten sonra görüşürüz. Aradan sonra geri geldik. Arkadaşlar param yok. Yani öyle diyeyim. Görüşürüz. Bay bay.